iki bin yirmide evimin mutfağından çıktım, gittim, yarıştım. En zorlayacak tatlı baklava olurdu herhalde. Onda da birinciliğimiz var. Ama o üçü böyle biraz daha bir değişik geliyor bana.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört MasterChef şampiyonu Esra Tokelli bizimle. Şimdi sorularımızı cevaplayacak. Esra Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Hem izleyicilerin hem bizim merak ettiğimiz sorular var. Şimdi onları yönelteceğim size.
Tabii ki seve seve buyurun.
Bu sene şampiyon favoriniz kim MasterChef?
Tek bir tane favorim yok işin açıkçası. Şu an iki tane favorim var. Böyle üçüncü kişi var. Üç kişinin arasında dönecek gibi geliyor bana. Birisi Onur, birisi Kerem, bir tanesi Semih. Bütün hepsi çok başarılılar. Mesela Eda'yı çok beğeniyorum, Beyza'yı çok beğeniyorum. Ama o üçü böyle biraz daha bir değişik geliyor bana. Böyle tabak konusunda, kafa konusunda. Ben kendim biraz değişik kafada yemek yaptığım için onlar bana daha uygun geliyor. Ama hangisinin hakkında hayırlısıysa o şampiyon olsun. En iyi yemek yapan kazansın.
Peki. Esra Tokelli'nin en çekindiği jüri üyesi kimdi?
Valla ben jüri üyelerinin hiçbir tanesinden çekinmiyorum. Onlara böyle karşılarında eğiliyorum. Sonsuz saygım var. Ama Danilo Şef dendiği zaman bir duruyorum. Niye duruyorum? Çünkü iki bin yirmide Danilo Şef'in Ruby diye bir tabağıyla elendim. Bu sene de iki bin yirmi üçte de böyle çok pota oynadığım için Danilo Şef'e sıra geldiği zaman böyle bir acaba diyordum. Dedim ki Esra o iki bin yirmide kaldı, biz iki bin yirmi üçteyiz. Çekinme dersek orada o tabakta bir çekinme vardı.
Yine yarışmaya katılsanız şampiyon olur musunuz?
Valla bunlar biraz nasip kısmet işi ama yine girsem yine şampiyon olur muyum? Olurum çünkü kendime inanıyorum. İnanmak başarmanın yarısıdır. Ne kadar neye inanırsanız o kadar başarılı olursunuz. İnandığınız şeyler böyle sizi hep yükseklere taşır.
Şampiyon olduğunuz sezon sizi en çok hangi yarışmacı zorladı?
Beni yarışmacılar zorlamadı işin açıkçası. Orada hiçbir sıkıntım olmadı. Sadece böyle ben rakibiz ama onların yaşları ufak, ben onlardan büyüğüm. Böyle kırıcı kelimeler, işte böyle insanı üzmek beni en çok sıkıntıya sokan oydu. Ben kimsenin üzülmesini sevmiyorum. Kimsenin kırılmasını sevmiyorum. Çok basit insanı üzersin, kırarsın ama tamir etmesi çok zor. İşte böyle yukarıdan izlerken birisi pota oynuyor ya da dokunulmazlık oynuyor. İşte şu alsın, şu almasın, şunu seviyorum. Yapamam, yapamazdım çünkü benim tek bir kelimem aşağıda yarışanların moralini bozar. Birine sebep olabilirim. Bu bana göre değil. O yüzden bir sıkıntı da yoktu.
Yarışma esnasında zaten bütün yarışmacılar çok fazla ilgi görüyordu ama şampiyonluktan sonra neler değişti desem?
Yarışmaya girme sebebim gerçekten iyi yemek yaptığımı insanlara gösterebilmekti. Çünkü ben eğitim almamış bir insanım. Sıfır eğitim. iki bin yirmide evimin mutfağından çıktım, gittim, yarıştım. iki bin yirmi üç All Star'a gittim, gene yarıştım. Eğitim evet çok önemli ama eğitimde bir yere kadar, bir yerden sonra bana dönüp sorsalar derim ki tecrübe daha önemli. Çünkü işin en Derininden gelmek başka bir şey. üç yıl dört yıl teknik vesaire böyle yüzeysel işlemek başka bir şey. Bir yaptığınız işte ne kadar yoğrulursanız o kadar tecrübeniz artıyor.
Süper. Peki şunu da sormak istiyorum. MasterChef'te ekrana yansıyan kavgalar kamera arkasında da devam ediyor mu yarışmacılar arasında?
Tabii ki, tabii ki eden oluyor. Çünkü orada mesela böyle daha dikkatli oluyorlar vesaire ya da müdahale ediliyor ama arka tarafta sürekli birbirlerine atışıyorlar. Ama sağ olsun e, MasterChef ekibi o kadar güzel bir aile ki hem önde hem arkada çok güzel idare ediyorlar. E, dedim ya ben böyle kavgasız, gürültüsüz, insanların birbirini sevdiği, sadece yemek yarışması, yemekler yarışsın, tabaklar yarışsın. Ben o kafada bir insanım.
Son olarak soft sorulara geçelim. Her gün olsa yerim dediğiniz bir yemek.
Salata. <laughs>
Esra Tokelli'nin menemeni soğanlı mı olur soğansız mı?
Soğanlı. Yani menemen şimdi soğan koymazsak o domatesli yumurta oluyor. Ama menemen diyorsak bence o soğanın tadı gelecek. Bir de birazcık da göreceli bu. Damak tadına göre, göz zevkine göre. Ben menemende böyle biberi görmek istiyorum, domatesi görmek istiyorum, yumurtayı birbirine karışmadan. O yağı böyle üste çıkacak. Böyle ağzımın tadıyla yiyeceğim onu.
Tokuz ama ağzımız sulandı. Peki Dubai çikolatasını tattınız mı, sizce abartılan bir lezzet?
Biraz abartmayı seviyoruz gibi geliyor bana. Böyle çok da abartılacak, wow denecek bir şey değil. Yani kadayıf, işte tahin, Antep fıstığı, üstüne çikolata arasında kalıyor. Çok abartılacak bir şey değil gibi geliyor bana. Ama işte çocuklar, gençler, sürekli böyle merak, yeni lezzetler, yeni tatlar böyle bir şu an popüler olmuş durumda.
Peki Esra Tokelli'yi en çok zorlayan yemek?
Beni hiçbir yemek zorlamıyor işin açıkçası. Çünkü dünya mutfağından da olsa, Türk mutfağından da olsa ki ben her zaman Türk mutfağından yanayım. Hamur benim işim, işte baklava benim işim, dolma benim işim, pil. Yani beni zorlayacak ama hani ben şurada da eksiğim diyeceğim bir şey yok. Ee, hem elimin lezzetine güveniyorum hem de pratikliğime güveniyorum. Bildiğim şeyler, öyle beni zorlayan bir yemek yok.
Peki zorlayan bir tatlı desek?
Yok, en zorlayacak tatlı baklava olurdu herhalde. Onda da birinciliğimiz var. kırk beş dakikada midye baklava yaptık.
Harikasınız. Peki Esra Tokelli'nin favori yabancı mutfak lezzeti?
İşte bu <laughs> şöyle bir soru oldu. Ben birazcık daha böyle dimsanlardan yanayım. Çünkü ben Çerkezim. Bizim mutfağımızda da dimsana benzeyen hıngellerimiz vardır. O yüzden böyle biraz daha dimsanlarda da birinciliğim var. Daha bana böyle cezbediyor beni. Dedim ya, bütün yemeklerini seviyorum. Ee, işte paella'yı çok seviyorum çünkü hem pilav hem deniz mahsulleri. E çünkü deniz mahsullerini çok seviyorum. İşte e, ravioli'yi seviyorum çünkü mantıyı seviyorum. Dimsanı seviyorum çünkü bizim hıngelimizi seviyorum. Güzel ya, seviyorum böyle lezzetleri.
Bir tane popüler yok o zaman.
Yok yok. Yemek yemektir. Karnımızı doyuralım. <laughs> Bana kalsa popüler yemeğim salata.
Çok teşekkür ederiz.
Yani yirmi dört saat yesem ya da ömrümün sonuna kadar yesem bıkmam, sıkılmam.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.